Bir haftayı geride bıraktık ve bugün yirmi iki Aralık Pazartesi, yeni iki bin yirmi beş yılının son günlerini yaşadığımız şu günlerde tekrardan sizlerle beraberiz. Evet, bir hafta sonunu geride bıraktık. Güzel, güneşli bir hafta sonu geçirdik ve yepyeni gündemle haftayı sizlerle, geçtiğimiz haftayı değerlendirip bu haftada neler olacağını tekrardan sizlerle konuşmak için ekranda karşınızdayız. Geçtiğimiz hafta sonu cumartesi pazar günü orada çok güzel güneşli bir hava vardı. İnsanlar sahillere, caddelere, sokaklara akın etmişlerdi. Güzel yazdan kalma bir hafta yaşıyor, hafta sonu yaşadılar. Tabii bu hafta sonunu yaşadık. Bugün itibariyle de uzmanlara göre kışın en soğuk günleri olan zemeri soğuklarının başladığını söylüyor uzmanlar. Ve bu soğuk havalarında kırk gün kadar süreceğini tahmin ettiklerini ifade ediyorlar diyelim ve size soğuk bir haberle başlayalım. Evet, bugün kırk gün sürmesi planlanan zemeri soğuklarının ilk günü imiş ve kırk gün bu soğuk hava devam edecekmiş. Şöyle gündemimize bakıyoruz. Sizin için hazırladığımız gündem hafta sonu olmasına rağmen güzel, dolu dolu bir gündem hazırladık. Ve ben size haftanın güzel haberler vermek istiyoruz aslında bu hafta. Böyle insanların içini karartmayan, insanları mutsuz etmeyen güzel haberler vermek istiyoruz. Ama olabildiğince diyelim. Evet, hafta sonu ilimizde, ilimizin spor gündemiyle devam etmek istiyorum. Spordan başlamak istiyorum. Hafta sonu ilimizin üç tane güzide takımı kendi liglerinde maçlar oynadılar ve bu maçlardan sadece bin dokuz yüz altmış yedi Ordu Spor galip geldi. üç puanı hanesine yazdıran bin dokuz yüz altmış yedi Ordu Spor oldu. T F F üçüncü Lig'in on beşinci haftasında karşılaşmayı tek golle Karadeniz Ereğli Belediye karşısında karşılaşmayı tek golle kazanan, kazanan bin dokuz yüz altmış yedi Ordu Spor haftayı üç puan ile tamamladı. Bir diğer temsilcimiz, temsilcilerimiz diyelim daha doğrusu, temsilcilerimiz Fatsa Belediyespor ve elli iki Ordu Spor'da deplasmandan birer puanla dönerek haftayı mağlup olmadan birer puanla tamamlayıp kayıpsız geçtiler diyebiliriz. elli iki Ordu Spor Zonguldak deplasmanındaydı. Bir birlik bir eşitlikle maçı tamamladı. Fatsa Belediyespor ise Çayeli Spor deplasmanındaydı ve yine sıfır sıfır berabere kalarak sekiz haftalık yenilmezlik serisi elde ettiler. Bu çok önemli, çok kıymetli bir başarı diyebiliriz.
Ee, Ordu'da e, cumartesi günü neler yaşandı? Cumartesi günü herkesin gündeminde olan, yıkıldı mı yıkılacak mı, trafiği aksattı mı aksatacak mı, ne olacak ne biteceği tartışılan Civil Köprüsü'nün yıkım çalışmaları cumartesi günü itibariyle başladı. Bunun için de trafikte bir takım düzenlemeler yapıldı, bir takım güzergahlar değişikliğine gidildi vesaire vesaire oldu ve o herkesin merak ettiği o gün geldi çattı. Cumartesi günü ekipler Civil Köprüsü'nün deniz tarafındaki kısmına ilk kazmayı vurdular ve yıkım çalışmaları başladı. Yıkım çalışmaları gece gündüz devam ediyor. Hızlı bir şekilde üç ay gibi bir süre zarfında Civil Köprüsü'nün o deniz tarafındaki köprüsü yıkılacak, yenilenecek ve üst taraftaki bu şehir tarafındaki üst taraftaki köprü ise yıkılmayacak ama ufak tefek onarımlar yapılacak. İşte korkulukları değişecek, asfaltı değişecek, kaldırımı değişecek vesaire yapılacak ve üç ay gibi bir sürede bu yolun tekrardan trafiğe açılması planlanıyor. Buraya kadar her şey çok güzel. <clears throat> Burada şunu gördük. Civil Köprüsü'nün yıkımı gerçekten planlandığı gibi olmuş. Bir plan dahilinde yıkılmış. Yani Melet Köprüsü'nde yaşanan o kaotik, o trafikteki o kaotik kaos ortamı yok. Biraz şimdi Cumhuriyet Mahallesi'nden merkeze gelen yönde Emniyet Müdürlüğü'ne gelmeden hemen yol bir alt caddeye, Gaffar Okkan Caddesi'ne verilmiş trafik. Oradan trafik akıyor. Yine bu şeyde Sivas Kavşağı'ndan tekrardan ana yola bağlanıyor. Trafik o, o güzergahta akıyor. Burada dikkatimi çeken bir şey oldu. Yani aslında orada bir trafik problemi yokmuş. Bu e, cumartesi gün, cumartesi, pazar ve bugün pazartesi haftanın ilk iş günü olmasına rağmen e, orada bir trafik problemi yokmuş. Orada bir park sorunu varmış. Bunu e, gördüm, bunu anladım, hissettim. Niye anladım? E, sabah gelirken dolmuşu kullanıyorum ve dedim ki ya bugün pazartesi biraz da erken çıkalım evden. Çünkü yolda bir güzergah değişikliği var. İşte trafik olacak, olmayacak. Çünkü Melet Köprüsü'nden bir e, antrenmanımız var, idmanımız var. E, çıktık erkenden, e, trafik gayet güzel, akıcı geliyor. Dedim yani emniyetin oraya geldik. Şimdi dedim trafik tıkanacak. Yanımda bir arkadaşım var, onunla da sohbet ediyoruz. İşte o da aynı endişeleri yaşıyor. Dedik işte trafik şimdi tıkanacak, işte ne kadar geçeriz, işte saate bakıyoruz on dakika mı on beş dakika mı vesaire derken trafik gayet akıcı gidiyor. Gaffar Okkan Caddesi'ne indiğimizde bir baktık ki yoldaki sağlı sollu parklanmalar kalkmış. Ordu yani Altınordu merkez istikametinde yol iki şeritten akıyor. Yani Gaffar Okkan Caddesi'nde iki şeritten trafiğin aktığını gördük. Dedim yani arkadaşlarla, arkadaşımla konuşuyoruz. Dedim yani buradaki tek sorun o zaman dedim trafik. Çünkü o süreyi yani o emniyetin oradan bir alt caddeye çıkıp tekrar Sivas Kavşağı'ndan bir üst caddeye çıkmamız yolcu indirip bindirmesine rağmen otobüsün toplam yedi, yedi buçuk dakika sürdü. Hani bu da gayet normal bir süre çünkü büyük otobüs durağa giriyor çıkıyor. Zaten bir durağa girip çıkması bir, bir buçuk dakikayı alıyor. üç tane durağa girdi yolda. üç kere yolcu indirdi bindirdi. Ve trafik yedi, yedi buçuk dakika sürüyor. Dedim yani muazzam bir süre çünkü biz Melet Köprüsü'nü geçerken bir buçuk saatleri bulan bir trafik akışına maruz kalıyorduk. Bence buradaki çalışma, planlama çok güzel yapılmış. Bunu eleştirenler var. Sosyal medyada görüyorum. Hafta sonu çokça gördüm. İşte böyle planlama mı olur? Bu nasıl iş? İşte niye yapılıyor? Niye ediliyor? Şimdi zamanı mı? Ya arkadaş, arkadaşlarım, kardeşlerim, sevgili abilerim, eleştirenlere söylüyorum. Köprü yazın yıkılır zamanı mı? Kışın yıkılır zamanı mı? Baharda yıkılır zamanı mı? Sonbaharda yıkılır zamanı mı? Ne zaman yıkılacak bu köprü? Ne zaman yapılacak? Yapılan her şeyi çok beğeniyoruz ama yapılana kadar her şeyi inceden inceye eleştiriyoruz. Yok orası öyle, yok burası böyle. Bence e, bu Melet Civil Köprüsü'nün yıkım çalışması çok planlı, programlı ve düzgün olmuş. Bu şekilde devam ederse üç ayda da biteceğini söylüyorlar. Bence çok faydalı, en planlı yol yapım çalışmalarından bir tanesi diyebiliriz. Ha, önümüzdeki günlerde yağmur yağacak. Bakalım o zaman da bu trafikte bir aksama olacak mı, olmayacak mı? İlla ki trafik yağdığında bile ana caddede bir trafik sıkışıklığı, bir trafik aksaması oluyor. Bunlar gayet normal, doğal olan şeyler. Ama e, orada trafik problemi yok, orada park problemi var. Sürücülerin gelişi güzel park etmeleri, herkesin yüz metrelik mesafe bile kendi özel aracıyla gitmeye çalışmaları. Oradaki trafik probleminin en büyük sorunu bence bu park sorunu ve gelişi güzel parklar. Dün pazar çarşı şehir merkezinde vesaire dolaşıyorum. Ya kaldırım üzerine park eden şoförler var hala. Adam getirmiş aracını park kaldırım üzerine bırakmış. Kardeşim buraya sen bırakıyorsun. Yaya nereden geçecek? Bunu hiç düşünmüyorsun. Ondan sonra orada trafik problemi var. Park problemi var, şu var, bu var. En büyük problem bence bizim yapmış olduğumuz e, gereksiz parklanmalar diyebilirim. <clears throat> Evet, e, hafta sonu e, geçen gün, geçen haftada duyurmuştuk. E, Çambaşı Kayak Merkezi'nin sezonu sezonu açacağını ve misafirlerini ağırlayacağını duyurmuştuk. Evet, cumartesi günü de böyle oldu. Cumartesi günü kayak severler Çambaşı Kayak Merkezi'nde e, yeni sezonu açtılar. Yeni sezonla beraber kar, kayak pistlerine merhaba dediler ve tartışması da ardı ardına gelmeye başladı. Çambaşı Kayak Merkezi'ndeki fiyatların yüksek olduğundan, bir Erciyes Kayak Merkezi'nin Merkezi'ni solladığından bahsediyorlar. Fiyatlarla ilgili vatandaşların bir takım serzenişleri oldu. Ona da yetkililerin önümüzdeki günlerde müdahale edeceğini umut ediyoruz. Ve Kayakbaşı, Çambaşı Kayak Merkezi'nin hafta sonu çok yoğun bir ziyaretçi akınına uğradığını da söyleyebiliriz.
Yine hafta sonu orada renkli görüntüler vardı. Gülyalı ilçesi Kestane Mahallesi'nde Hamsi Festivali vardı. Yaklaşık bir ton hamsinin tüketildiği festivalde vatandaşlar, köylüler, festivale gidenler gönüllerince doyasıya eğlendiler. Festivalde davul zurna eşliğinde karşılama oynayanlar, saz orkestra eşliğinde misket oynayanlar, hamsi yiyip pancar çorbası içenler gönüllerince güzel bir hafta sonu geçirdiler diyebiliriz. Ve dün akşam yirmi bir Aralık Pazar akşamı en uzun geceydi. Çünkü gün dönümüydü. Bugünden itibaren geceler kısalacak ve günlerin uzayacağı bir gün dönümü dün gece itibariyle yaşandı. Ve aynı zamanda dün de mübarek üç ayların başlangıcı idi. Mübarek üç aylar başladı. İşte önümüzde kandil kandillerimiz olacak. Kandillerden sonra da on bir ayın sultanı Ramazan'a bir gidiş olacak. on bir ayın sultanı Ramazan'a da ne diyoruz? altmış gün kaldı diyoruz. Çünkü Şaban, Recep, Ramazan otuz otuz iki, iki ay var. otuz altmış, altmış birinci günde Ramazan ayının başlangıcı olacak. Onu da buradan sizlere duyuralım diyelim. <clears throat> Üç ayların başlangıcından bahsettik. Evet, devam ediyoruz. Dün geçtiğimiz hafta sonu, geçtiğimiz hafta sonu inşaat sektöründe sahada biriken sorunların konuşulduğu Ankara'da bir çalıştay, Antalya'da bir çalıştay düzenlendi. Bu çalıştayda Ordu Müteahhitler Derneği Başkanı Sabahattin Alan, oradaki müteahhitlerin, oradaki inşaat sektörlerinin sorunlarını, problemlerini, yaşadığı problemleri, yaşadığı sorunları, engelleri konuşmak üzere o çalıştaydaydı. Orada da oradaki müteahhitlerin sesi olmak için oraya gitti. Sabahattin Alan aynı zamanda Ordu Müteahhitler Derneği Başkanlığı yapıyor kendileri. Şöyle bakıyorum gündemimde. Evet, dün sosyal medya fenomeni Rugby Nari'nin paylaştığı bir Ordu videosu vardı. Ki bu videoyu yayınlamak için biraz uğraştık ama sanırım bir teknik problem oldu. Gösteremiyoruz ama bunu yarın sizlere göstereceğiz. Rugby Nari'nin Ordu, şey Rugby diyorum, çok özür diliyorum. Ragıp Nari'nin Ordu için yapmış olduğu bir video. E, işi gücü bırakıp Ordu'ya yerleşme fikri başlığıyla yayınladığı bir video dün sosyal medyada viral oldu. E, En son iki milyon üzerinde bir görüntüleme almıştı. Ordu'nun o eşsiz, eşsiz manzarasıyla beraber paylaştığı görüntü. Bu görüntü bugün bir teknik problem oldu sanırım. Yarın e, sizlerle bu görüntüyü e, paylaşacağız. Sizlere bu görüntüyü aktaracağız. Yine geçtiğimiz cumartesi günü e, yaşananlardan birazcık bahsetmek istiyorum. Cumartesi günü bir haberimiz vardı. Askerlikte bir aile planı hazırlanmış. Buna göre, bu hazırlanan plana göre üç çocuğu olan ailenin bir çocuğu istediği yerde, dört çocuğu olan bir ailenin de iki tanesi istediği yerde askerlik yapmasının önü açılacak bir düzenleme yapılıyor. Bu da bu yılki aile yılı planlamasıyla alakalı olarak düzenlenen bir düzenleme diyelim. Şöyle bakıyorum ne var? Evet, dün akşam uzun on yedi gün süren bütçe, bütçe maratonunun, T B M M'deki bütçe maratonunun dün akşam sonuna gelindi. Dün akşam merkezi bütçe iki bin yirmi altı yılında merkezi bütçe onaylandı. üç yüz yirmi kabul oyu, iki yüz kırk dokuz red oyu alarak bütçe onaylandı ve aslında mecliste bu oylamadan sonra olanlar oldu diyebiliriz. AK Partili milletvekilleri C H P'li milletvekilleriyle neredeyse yumruk yumruğa karşı karşıya geldiler. Birazcık izledim, birazcık baktım, bakındım ve gerçekten yani Türkiye Büyük Millet Meclisi'nde bizi temsil eden milletvekilleri, hani bunların içerisinde hizmet üretenleri tenzih ediyorum. Gerçekten ili için, memleket için hizmet üreten, vatandaş için, ülke için hizmet üretenleri tenzih ediyorum. Ama bunun dışında gerçekten baktığımda bir mahalle kavgasını aratmayacak bir arbedenin yaşandığı, vekillerin kendi arkadaşlarını sakinleştirmek için araya girdiği, yani, yani yumruklar, yumruklaşma olmadı. Geçen yıllarda bir yumruklaşma vardı ama bu yıl bir yumruklaşma olmadı. Ha, bu güzel. Bu işin çok güzel yanı, yumruklaşma olmadı. Buna sevinebiliyoruz ama işte meclisteki saksılar havada uçtu, uçuştu, sandalyeler havada uçuştu. İşte oradaki mikrofonlar vesaire havada uçuştu, döküldü, kırıldı bir ortam gördük. Bu ortama gerçekten yani bakıyorsunuz siz ilinizden sizi temsil etmesi için sizin vekiliniz olarak gönderdiğiniz kişiler iline hizmet getirmek, vatandaşına hizmet, ülkesine hizmet etmesi gerekirken sudan sebepten, yani evet sudan sebepten diyorum çünkü yok sen şunu dedin, yok ben bunu dedin, yok ben bunu yaptım. Meclis başkanı on dakika ara dediğinde hepsinin arkaya gidip oturup çay içtiğini biliyoruz. Bunu çünkü ilerleyen geçtiğimiz yıllarda bunu anlatmışlardı zaten. Hatta bir e, geçen yılki olayda e, meclis başkanının bununla ilgili bir söylemi vardı diye hatırlıyorum. Tam da emin değilim ama İşte ara verildiğinde bir başka bir programda meclis başkanı konuşurken işte biz ara veriyoruz, grup başkan vekillerini arkaya çağırıp oturup bir çay içip ortamı sakinleştiriyoruz dediğini bir programda duymuş idim. Dün de yine öyle bir hadise yaşandı muhtemelen. İlk önce salonda, genel kurulda yumruk yumruğa işte gırtlak gırtlağa geldiler. Akabinde de muhtemelen ortam çıktıktan sonra iyi akşamlar deyip eve gittiler. Bu da gerçekten bizi, yani en azından ben üzülüyorum bu gibi bir görüntü gördüğümde. Çünkü hizmet üretmesi gereken milletine, iline, milletine, ülkesine hizmet üretmesi gereken insanların böyle gırtlak gırtlağa gelmeleri beni rahatsız ediyor. Yani açıkçası rahatsız oluyorum. Ama yine diyorum burada memleketi için, ili memleketi için, ülkesi için hizmet üretenleri tenzih ederek bunu söylüyorum. Çünkü biliyoruz ki Türkiye Büyük Millet Meclisi'nde ili ve memleket için çalışan çok kaliteli, çok düzgün, hizmet aşkıyla yanıp tutuşan milletvekilleri olduğunu da biliyoruz. Bunu da söylemeden geçemeyecektim. Bunu da sizlere paylaşayım. Ve yeni haftaya gram altın yeni bir rakamla başladı. altı bin elli T L seviyesinden yeni haftaya gram altın merhaba dedi. Çeyrek altında on bin Türk lirasına geldi diyelim. Bunu da sizlerle paylaşalım. Şöyle bakıyorum, bakıyorum hazırladığımız gündemlerde ne var diye bakıyorum. Devam ediyorum. Devam ediyoruz. Evet, yine bir köprü haberi. Yine bir köprü haberi vereceğim size. Altınordu şehir merkezindeki köprüde sona doğru geliniliyor. İskeleti, bu Kemer Köprü'nün oradaki ikiz köprüler diye tabir edilen köprünün iskeleti ortaya çıkmaya başladı. İşte üst donatısı şu an hazırlanıyor. Üst donatısı yapılıyor. E, tahmin ediyoruz ki bu köprünün de önümüzdeki günlerde trafiğe açılarak e, Ordu trafiğini rahatlatacağını umut ediyoruz diyelim. Yine böyle şöyle gündem taramasına gidiyorum. Şimdi fındık konusu var. Bu fındık konusunu sona bırakıyorum. Fındıkla kapatmak istiyorum konuyu. Çünkü fındıkta bir kıpırdama var. Buradan bu konuyu şimdilik sona bırakıyorum. Yani bir sonraki haberimde bunu konuşacağım ve oradan da beraber programımızı toparlayacağım. Hafta sonu Ordu'da plaj mevkiinde, bu yüksekokulun olduğu yerde plajda bir yeni yıl çadırı kurulmuş Altınordu Belediyesi. Kalabalık da bir alan olmuş. Vatandaşların ilgisi yoğun. İnsanlar işte hafta sonunda orada çocuklarını eğlendiriyorlar. Kendileri stres atıyorlar, kafalarını dağıtıyorlar vesaire olaylar. Güzel bir alan olmuş.
Çünkü ilimizin, ilçemizin bu tarz şeylere ihtiyacı var. Bunlar yapılmış. Yapılan her şeyi, güzel yapılan her şeyi takdir ediyoruz ama biraz önce trafikten bahsetmiştik ilk haberimizde. İşte Civil Köprüsü yıkıldı, trafik akışının nasıl olduğu planlamasından bahsetmiştik. Burada da bir plansızlıktan bahsedeceğiz. Ee, sahil kesiminde, bu plaj mevkiinde, Yüksekokulun olduğu noktada zaten trafik bir alt yol, bu yani alt yolda, denize paralel olan yolda zaten trafik yoğun. İnsanların orayı yoğun olarak kullandığı, kafelere, restoranlara gittik, gitmek için kullandıkları ve yoğun olarak kullanılan bir lokasyon. Bir de Altınordu Belediyesi buraya yılbaşı çadırı, yılbaşı alanı yapıyor. Bu da güzel, bu da gayet iyi. Ama buradaki plansızlık, trafik plansızlığı, otoparkı olmayan bir yere böyle yoğun insanların katılabileceği bir organizasyon yapılması ne kadar doğru? Şimdi hafta sonu oradaydım. Pazar günü şöyle biz de ailemle beraber oraya gittik. Gerçekten insan yoğunluğunun belki iki katı da araç yoğunluğu vardı. Sebebi şu, otopark alanının yetersiz olması. Zaten küçük bir alana hazırlanmış, küçük dar bir alan. İnsanlar çok kalabalık. Herkes birbirine sürtünerek geçmek zorunda kalıyor. İşte oradaki çocukların oyun alanlarında saatlerce çocuklar oyun alanlarına girmek için sıra bekliyorlar. Çok dar bir alan ve buna da ekstra olarak trafik yoğunluğu. O bölgedeki trafik yoğunluğu, hani aracıyla giren bir insanın çıkması yani minimum yirmi yirmi beş dakika. Yani abartmıyorum, yirmi yirmi beş dakika araç bekleyen, yan yoldan ana yola girmek için bekleyen insanlar vardı ve hatta vatandaşların isyanı da vardı. Ya yapıyorsunuz, eyvallah, olması gerekir gerekmez bunu tartışmıyorum. Bu olabilir, olmayabilir, bunu kesinlikle tartışmıyorum ama yaparken bir şeyin önünün ardına bakalım. Yani bu alana bunu yapıyoruz da buradaki otopark bu kalabalığı kaldırır mı? Buradaki bu yol bu trafiği kaldırır mı? Yani ilk defa yapılmıyor. Bu geçtiğimiz yıllarda da yapıldı. Aynı problemler geçtiğimiz yıllarda da oldu. Ya lütfen bir şey yaparken yaptım oldu değil de bunun önüne ardına bakalım, planlayalım, programlayalım, ona göre yapalım. Yani Altınordu Belediyesi oraya bir güzel bir panayır alanı kurmuş ama yani o alanda yarım saat geçirmek için niye insanlar bir saat, bir buçuk saat trafik çilesi çeksinler? Bunu da sizin takdirinize bırakıyoruz. Bir şey yaparken yaptım olduğundan daha ziyade önün ardını planlayalım, ona göre yapalım. Daha güzel, daha şık olur. Civil Irmağı'nın, Civil Köprüsü'nün yıkılıp yeniden yapılmasındaki planlamayı takdir ettiğimiz gibi buradaki de plansızlığı eleştiriyoruz. Bunu da söylemeden geçemeyeceğim. Ve e, İlimizin yeşil altını olan fındıkla ilgili fındıkla birkaç kelam ederek programı kapatmak istiyorum. Evet, fındık geçen hafta üç yüz yirmi, şey iki yüz yirmi, iki yüz otuz, iki yüz yirmi seviyelerine kadar düşmüştü. Hafta sonu bir kıpırdanma oldu. Cumartesi günü hafiften bir kıpırdanma oldu. E, ve bugün e, sabahtan şöyle birkaç e, gelmeden birkaç e, arkadaşı arayıp sorduğumda hani fındık fiyatı nedir, nereden başlayacaktır dediğimde bugün saat on gibi, yani birazdan bir iki üç dakika sonra piyasanın oturacağını söyledi. Ama cumartesi günü fındık e, ilimizde yeşil altınımız iki yüz elli beş iki yüz altmış liradan işlem görmeye devam etmiş. O band iki yüz elli, iki yüz elli beş, iki yüz altmış bandına kadar yükselmiş ve o banttan işlem görmeye devam etmiş. Bugün tekrardan bunun takipçisi olacağız. Bakacağız bugün fındık e, nereden nasıl e, seyrine devam edecek. E, çünkü beklentiler yüksek ama bizim de geçen hafta yaptığımız haberlerimiz, yaptığımız araştırmalar, işte konuştuğumuz kişiler e, fındık fiyatının yükseleceği yönünde idi. E, son haberim demiştim ama bir tane daha haber sizinle paylaşmak istiyorum. E, elli iki Orduspor'dan e, Şükrü Bodur'un e, bu sene yaşanan, bu sezon yaşanan hakem hatalarına bir isyanı var. E, yine Zonguldak e, maçında bir penaltı hadisesi yaşandı. E, bu hadisenin e, akabinde de elli iki Orduspor Kulüp Başkanı Şükrü Bodur dün akşam bir açıklama, bir basın bildirisi yayınlayarak bu sezon gasp edilen yedi puanlarına dikkat çekerek bu sezon yedi puanımız gasp edildi ve liderliğimiz elinden, elimizden alındı şeklinde bir serzenişi var diyelim. Ve bugünlük bize ayrılan sürenin sonuna geldik. Sizlerden müsaadenizi istiyoruz. Yarın tekrardan bu ekranlarda sabah dokuz otuzda tekrardan sizlerle beraber olup gündemi değerlendirmeye devam edeceğiz. Konuşan Ordu T V'yi Facebook, YouTube, Instagram hesaplarından takip etmenizi rica ediyoruz. Bizim en büyük, en güzel, en büyük kazancımız, gelirimiz sizlerin bizi takip etmesi ve bize abone olmanız. O yüzden Konuşan Ordu T V çevremizdeki eşimize, dostumuza tavsiye edelim. Takip edelim, takipte kalalım ve Ordu gündemini hep beraber değerlendirelim diyoruz. Hoşça kalın.